I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 14 Şubat'a özel küçük bir video yapacağız. Daha önceden kastığımız çikolata ve gülleri şimdi açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Yaklaşık 45 tane çikolata, 121 tane de gül açacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, yavaştan açmaya başlayalım. Çikolatalardan başlayalım. Birincisi kırmızı pot, mavi pot, mavi pot. Bu ne? Ayıcı kutusu. Aa. Ne çıkıyor acaba içinden ya? Tamam, devam edelim. Şebnem, şeftali, mavi pot, kırmızı pot, mavi pot, yeşil iksir, kırmızı pot, mavi pot, mavi pot, mavi, kırmızı, beceri kitabı, karanlık küre, yeşil iksir, kırmızı pot, mavi pot, kırmızı pot, mavi pot, mavi pot, mor iksir, mavi pot, mavi pot, mavi, kırmızı, güneş özütü kırmızı, yeşil, yeşil, mavi pot, kırmızı pot, kırmızı pot, kırmızı pot, mavi pot, ay özütü, güzel, mavi pot, yeşil iksir, mavi pot, mavi pot, mavi, mavi, kırmızı ve son o da mavi. Tamam, şimdi güllere geçelim. Şimdi gülleri açmaya başlayacağım. Bayağı gül olduğu için 2 depoya sığmadı. 1,5 depo zaten burada var. Bir de yan karakterden gün aktaracağım. Açalım. Beceri kitabı. Hangisiymiş? Kılıç darbesi. Zen fasulyesi. Güzel. Mavi pot. Yerinden bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Şeftali. Mavi pot. Mavi. Bunların boş çıkma ihtimali de mi var? Bilgisayar mı kasıyor anlamadım ama. Açalım bakalım. Yeşil.
Kırmızı iksir. Boş. Mavi iksir. Şeftali. Kırmızı iksir. Mavi iksir. Mavi iksir. Kırmızı iksir. Boş. Kırmızı iksir. Şeftali çiçeği. Şeftali çiçeği şarabı. Kırmızı iksir. Güneş özütü. Güzel. Mavi iksir. Şeftali. Şeftali. Ayüstü. Güzel. Mavi. Keşke şu özütler çıksa sadece ya. Ayüstü. Güzel. Mavi. Bu da mavi. Bu ne? Ayıcık kutusu. Acaba ne çıkıyor içinden ya? Bakayım. Boyalı ayıcık görüntüleri ne çıkıyor? %20 XP. Ha. 120 XP veren bir ayıcık çıkıyor. Güzel. Kırmızı iksir. Saldırı yeşil. Boş. Beceri kitabı neymiş? Yırtma. Güzel. Okuyacağız. Yeşil iksir. Kırmızı iksir. Güneş özütü kırmızı. Güzel. Mavi iksir. Kırmızı iksir. Bu da mavi iksir. Mavi. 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 Boş. Ayüstü kırmızı. Güzel. Boş. Yok. Ona da mı ayüst? Ha, küçükmüş. Ben pardon, bu şeymiş. CP verenmiş. Ben kırmızı sandım. Tamam, devam edelim. Şeftali. Kırmızı. Ayüstü küçük. Bir mavi daha çıktı. Güzel. En azından şamana çıktı. Boş. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Mavi. Beceri kitabı neymiş? Kılıç darbesi. İşimi görmeyecek. Şeftali çiçeği. Mavi. Şimdi diğerlerini de aktarayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, gülleri aktardım. Açmaya devam edelim. Hız iksiri kazanmışız. Mor. Mavi. Kırmızı. Şeftali. Mavi. Şeftali. Mavi. Bu ne? Boş. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Hız iksiri. Kırmızı iksir. Ha, bir tane daha ayıcık kutusu çıktı. Güzel. Zaten bunu 55'e kasacağım ben.
İşimi görür. Mavi. Yeşil iksir. Mavi. Kırmızı. Beceri kitabı neymiş? Uçan resim benim işime yaramaz. Devam edelim. Mavi iksir. Mavi. Hız iksiri. Kırmızı iksir. Kırmızı. Mavi. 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 Saldırı. Yani yeşil iksir. Kırmızı iksir. Mavi iksir. Yeşil iksir. Mavi. Güneş özütü kırmızı. Güzel, 3 tane oldu. Kırmızı iksir. Ay özütü. Güzel. O da 6 tane oldu. Şeftali. Kırmızı. Güneş özütü kırmızı. Evet arkadaşlar, kırmızı güneş özütü 4 tane oldu. Devam edelim. Son kaç tane kaldı? 19 tane. Mavi. Mavi. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Yeşil iksir. Mavi. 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 Bu da mavi. Mavi. Bir ayıcık daha. Hadi oğlum. Kırmızı. Ay, bu ne? Hız iksiri. Kırmızı. Şeftali. Mavi. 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 Bu da son. Kırmızı. Evet arkadaşlar, 2 tane ayıcık kutusu. Yan çarla birlikte 3 tane. 4 tane kırmızı. 6 tane de mavi otopod. Bir tane de zen. Alfa'da bakalım. Alfa'da bir tane ayıcık, bir tane mavi otopod, bir tane de kırmızı otopod. En iyileri şamana çıktı. Zaten şamanı kasacaktım. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve lütfen yorum olarak istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Herkese bol şans.